İnsan günah işliyorsa ya da farzları terk ediyorsa bu zaten nefsin güçlü olduğu anlamına da geliyor. Ancak bizim Allah-u Teala'nın rızasını kazanmamız için mutlaka nefsin de Allahu Teala'ya tabi olması lazım. Nefsi adam ederse ruh, nefsi ikna ederse ruh, nefsi Allahu Teala'ya e, yakışır bir haline hale getirirse ruh, işte o zaman cennete gidebiliyorlar. Allahu Teala'nın rızasına gidebiliyorlar. E, ruhun öyle olması için bedenen de e, ibadetleri yapıyor olmamız gerekiyor. E, bedenin kontrolü de besin kaynağı da nefis üzerinden geliyorsa e, nasıl olacak? İşte e, nefsi öldürdüğün zaman zaten ölmüyor. İsteklerini öldürmek lazım. İsteklerinin içinde öldürürsek o zaman namaz kılmayı da istemezse demek ki burada bir ayrıştırma lazım. İbadetlerimizi yapabilmek, selavatlarımızı çekebilmek, hayvanlara yardım etmek, konu komşuyla ilgilenmek, bütün bu istekleri nefisle birlikte kontrol edeceksek onun başına da ruhu jandarma olarak dikmemiz lazım. Ruh istese de istemese de Allahu Teala'nın tüm emirlerine uyacak halde olması lazım. İstemeyerek yaptığı zaman fırsatını bulduğunda yoldan çıkabilir insan. Camiye gidiyordur, gitmez. Namaz kılıyordur, kılmaz. Oruç tutuyordur, tutmaz gibi. İşte nefsin kaçmaya çalışmaması için yaptığı her şeyin lezzetini almak, almasını sağlamak lazım. Lezzetini alması için de yapacağı, yaptığı, yapacağı her şeyin karşılığını ona öğretip anlatmak lazım. Bu kadar hani bir araya gelin, e, sohbetler edin, ilim öğrenin deniliyor ya. Tüm bu öğrenilenler, bir soruyla bitiriyorum. Ruha mı lazım? Ruh nerede öğreniyor bunları? Nefse mi lazım? Nefis nerede öğreniyor bunları diyerek topu size atıyorum.